Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çirkinden güzele dönüşme birinci bölümünü çekeceğim. Arkadaşlar kırk like gelirse ikinci bölümünü çekeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz Clash Royale e, efsanevi kartlarla mücadele bir. Arkadaşlar e, yirmi üç e, beğeniyle gelmiş. İkinci bölümünü de çekeceğim. E, arkadaşlar ikinci bölümünü haftaya pazartesi çekmeyi düşünüyorum ve şimdi ee, videomuza geçelim. Bundan beklentim yok. Evet, dediğim gibi. Arkadaşlar bir dakika. Ee, arkadaşlar şimdi ben tepkimi veriyorum, eleştirimi veriyorum. Sizlerle siz de nasıl olduğunu yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Eleştirinizi ya da tepkilerinizi yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Abi ben bundan hiçbir şey beklemiyorum. Vallahi abi yanında kız dehşet. Ben kıza aşık oldum. Bu nasıl çıkacak? Ben beğenmedim. Siz de nasıl video nasıl olduğunu düşüneceksiniz. Bu orta diyelim, orta. Çok beğenmedim, çok da sevmedim. Arkadaşlar vallahi ben çok mutluyum çünkü arkadaşlar e, birinci günümde video çektim ve yirmi üç like benim için. Mesela dün video, e, YouTube'a açtım. E, güzel mesela e, bu videomuzdan sizlerden yorumlar da bekliyorum, like'lar da bekliyorum, aboneler de bekliyorum arkadaşlar. Ben tek bunun bunlarla ilgili video çekmeyeceğim. Diğerleriyle çekeceğim. Derslerle ilgili videolar çekeceğim. Bunlardan beklentim yok. Hiç yok. Yok dediğim gibi. Abi saçma şeyler yapıyor vallahi.
Mesela aa bu ne? Abi çekmeseydin daha iyiydi. Vallahi çekmeseydin daha iyiydi. Benim düşüncem bu. Arkadaşlar şimdi siz de düşüncenizi yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Bu ne ya, saçma. Mesela e, bu güzel. Ben bunu beğendim. Abi siz böyle şeyler yapmayın ya. Kendinizi rezil edip. Ama yakışıklısınız ama böyle şeyler yapmayın ya. <laughs> Yapmayın ya. Arkadaşlar biz de böyle şaka amaçlı şeyler yapıyoruz. Ama ben beğenmedim. Evet, kız ne yapıyor, biz dedik mi çirkinden güzele dönüşme yapıyoruz, kız kahveye çir... Saçma ya. Abi bu güzel.
That first beat is right on time, right on top. Like they say, that, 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 they say, that, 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 like they say, that, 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 that.
Abi ay ben beğenmedim. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Abone tuşuna ve like tuşuna basmayı unutmayınız. Görüşürüz kendinize.